Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon beş oynuyoruz ve Forza Horizon beşin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde araba alarak başlıyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün araba alacağız ve bugün Honda kullanacağız ve aynı zamanda bir tane süper hyper car almaya çalışacağım. Bugün böyle bir şey yapacağım. Dostum bugün Honda günü ve süper araba günü. Evet, bugün hem Honda günü yapıyoruz hem de arkadaşlar buradan harika bir tane süper araba alacağım ama hangi arabayı alacağımı e, tahmin edebilecek misiniz bilmiyorum açıkçası. Honda burada ve buradan Honda sürmeye çalışacağız bugün. Gördüğünüz üzere bir sürü model var. Tek tek e, bazılarını seçeceğim ve onları almaya çalışacağım. Honda Civic Type R alacağım ilk olarak. Civic Type R'cılar buraya gelsinler. Hondacılar bu video sizin için bu arada. E, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Abi bu araba kırmızı renk bayağı yakışıyor arkadaşlar. Beyaz da yakışıyor ama kırmızı da çok yakışıyor. Kırmızı renk bir Honda Civic Type R gelsin. Dostum bunu çok istediler. Bunu çok istediniz. Abi sizin için getirdi. Ve işte Civic Type R. Çok güzel bir araba yalnız. Gerçekten de öyle. Şimdi ikinci arabamıza geçeceğiz arkadaşlar. Ama ikinci arabamız ne olacak? İkinci arabamız ee, şöyle söyleyeyim. Honda'dan Honda'dan S iki bin abi. S iki bin, iki bin üç model ve iki bin dokuz model olarak iki tane var. Ee, şunu alalım ya. iki bin dokuz modelini alalım. Yeni kasa. Vay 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 vay. Rengi böyle mi olsun? Oo, bir dakika, sarı çok güzel oldu ya. Sarı renk alıyorum arkadaşlar. Tuttum, yakıştı. Sarı renk bence de yakıştı arkadaşlar. S iki binimiz de geldi. Yapıştır abi. Çok iyi görünüyor. Çok iyi görünüyor. Stok hallerindeler şu anda. Ee, ve bu stok hallerinde kullanmaya çalışacağız. Sıradaki arabamıza giriyoruz ve sıradaki arabamızı da alıyoruz. Evet. Hondacı bu bölüm senin için. Tamam, hangi arabayı alalım? Civic Type R. Ee, N S X R var. O N X R da bayağı iyi. Bu arada bunlar çok eski modeller arkadaşlar. Bu N X'ler falan ama çok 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 iyi bir araba modeli. Civic Type R Honda. E, şunu da bayağı bir biliyoruz. Hangisi eski Civic'lerden mi alalım bir tane de? Yaygın diyor, yaygın diyor, destansı diyor. Ee, hangisini alacağımı şaşırdım ya. Arkadaşlar N S X çok iyi. N S X R diyor. Ama ben ee, tamam bunu seçtik ya. N S X alalım, N S X alalım. Type R'lardan aldık çünkü. Bakın bu araba gerçekten arkadaşlar bir şaheser ya. Beyaz renkse beyaz renk alalım abi. Standart model olsun. Çok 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 iyi bir araba ya. Honda'nın yıllar önce çıkarttığı efsanevi bir tasarıma sahip. Ama bu arabayı devam ettiremediler. Baksanıza. Keşke bu araba devam etseydi. Bu araba devam etseydi belki şu anda bayağı bir Honda meydan okuyordu. Birçok markaya, öyle söyleyeyim. Ve başlıyoruz. Haydi bakalım Hondacılar. Ve bu arabaları sürdükten sonra hızlıca süper bir araba alacağım. Belki kapak fotoğrafından zaten hangi araba olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Uf arkadaşlar bu araba gerçekten ya, bu bir şaheser dostum. Bu bir şaheser dostum. Bu bir şaheser. Tablo gibi araba. Gerçekten tablo. Bir dakika oğlum. Otoyola nereden giriyorsun? Ha, şuradan girelim. Tuttu bu arabada süper be. Bak şimdi. Tasarıma bak. Ön farları bu arada nasıl yakıyoruz bilmiyorum ama. Forza'da far yakmayı tam. Harbiden araba gibi araba arkadaşlar. Araba gibi araba.
yüz seksen, yüz doksan. Hadi bununla biraz sol tarafa doğru gideyim. yüz seksen. Bak şimdi eski bir araba olduğu için o kadar hızlı gitmeyebilir. Ama gayet iyi gidiyor bence şu an. Şöyle ben ekranımı kaldırayım. He. iki yüz on beş oldu. Kadran böyle arkadaşlar. yüz altmış yüz seksenden sonrasını göstermiyor. Araba gidiyor ama araba yürüyor abi. Bak bak stopları görüyor musunuz abi? Stoplar fena. Tuttu bence iyi. iki yüz on sekiz bu yıl bir araba için çok iyi arkadaşlar. Abi bildiğin arabanın tasarımı muhteşemken Honda'nın bunu devam ettirememesi inanılmaz. Bu arada araba iki yüz otuza çıktı. Oo, iki yüz otuz dört, otuz yedi, iki yüz kırk. Oo, beşinci vites iki yüz elliyi gördü. Oğlum iki yüz elliyi gördü araba. iki yüz altmışa yürüyoruz şu anda. Bayağı bir yürüdü arkadaşlar. iki yüz altmış. Oha, araba yüz seksen ibre gösterip iki yüz altmış beş yaptık şu anda. iki yüz yetmişe gidiyor. <laughs> Abi bu nasıl bir araba? <laughs> Çok şaşırdım ben şu anda. iki yüz elli falan bekliyordum. iki yüz altmış yedide kaldık arkadaşlar. Yokuş aşağı belki burada olur. Hadi. Hadi iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş buradan aşağıda olur. Yani gerçekten Kuzey Marmara Otoyolu gibi arkadaşlar. Bizim Kuzey Marmara Otoyolu Forza'daki yoldan daha iyi bu arada. Abi beş şerit. iki yüz yetmiş bir, yetmiş iki. Abi bu ne? Yani şu Forza'nın otoyolu bir dört şerit falan değil yani. iki şerit olması çok saçma geliyor bana arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Koyun şuraya bir tane Kuzey Marmara Otoyolu. iki yüz yetmiş arkadaşlar. Gerçek söylüyorum iki yüz yetmiş. Oğlum nasıl bir arabasın sen? Yanlıyor musun peki? Abi bu arabayla yanlaya da biliyorsun ha. O harbiden acayip bir araba çıktı ya. Acayip bir araba çıktı ya. Bakın arkadaşlar N S X Acura'da varmış bu arada. Ben de Honda bölümünde sanırım Acura bu tam Honda olarak da geçmiyor ama Honda'nın bir modeliydi galiba. Onu da söyleyeyim. Honda'ya geliyoruz şimdi. Allah. Ya ben de Honda'da baksanıza zaten varmış yani. Type R'a geçiyoruz abi. Type R peki neyi görür? Eski araba neredeyse iki yüz yetmişi gördüyse Type R'dan ben üç yüz bekliyorum ama bu araba üç yüz yapmayabilir ya. Nasıl? Tuttu fina. Arkadaşlar nasıl? Vay. Bakın gösterge böyle. Mil olarak gösteriyor. Yani yüz otuzda gidiyoruz şu an. yüz altmış. Yolu bitirdim abi. Yol tutuş. Ay, yol tutuş muhteşem.
dört çeker mi? Aa, bu kaymıyor. Aa evet, kaymıyor bu. Bu tarafa doğru gidiyorum şimdi. Bakalım kaçı göreceğiz arkadaşlar. Bu arada aşağıdaki egzoz detayı efsane şuradaki. Şu arabayı da göstereyim size bu arada. O arkadan adam geçti beni. Online'dayız şu anda. Online'da oynamak çok hoşuma gidiyor. Diğer oyuncular yanınızdan geçerken araçların sesi falan harika görünüyor. Bu oyun çok güzel bir oyun gerçekten. Online oynuyorsan çok eğlenceli arkadaşlar. Saatlerce oynuyorum yani. Aslında sizin için video kaydı açıyorum diyebilirim. Boş zamanlarımda Forza bayılıyorum ya. Tuttum iki yüz altmış. Evet, iki yüz yetmişe geliyor bu arada rahat bir şekilde. iki yüz yetmiş yaptı araba. Ama önde durdular galiba. iki yüz yetmiş yedi. Tamam, bu araba üç yüzü görür. Soldan bir Porsche geçti galiba. iki yüz seksen. iki yüz seksen dört. Bir rampa aşağı üç yüz yapar bence bu. Hadi iki yüz doksan gördü burada. Ah be, ileride diklik var. doksan üç. Şöyle içeriden göstereyim size arkadaşlar. Göstergesi böyle. Honda'ların birçoğunda tasarım böyle zaten. Kırmızı ve sport gösterge yapmışlar hemen. Şimdi burada üç yüzü görecek de ya rampayı çıkıyoruz. Yokuş çıkarken tıkandı abi araba. Hadi oğlum iki yüz doksanla iyi yürüyor ha. Araba iyi yürüyormuş gerçekten. Burada yaparız bence. Bir zahmet. Abi oyunda ne kadar insan var şu anda online'da. Otoyol, otoyol oyuncu kaynıyor. Ve üç yüz! üç yüz Civic Type R. üç yüz yedi. Oo, üç yüz altı yaptı. üç yüz altı. Yeter ya. Bu kadar frenleme nasıl? Önüme bu araba çıktı. Güzel. Aynen frenleme diye arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araba. Hemen üreticiden diğer Honda'mıza geçiyoruz. Honda Hayat Honda diyoruz. S iki bin alıyoruz abi. S iki bin tamamen bir drift arabası olarak tarihe geçmiş durumda. Bu arabayı alan normal kullanmadı, hep drift attı diyeceğim. Bu da çok tatlı bir model olmuş he. Bir şey söyleyeceğim. Bayağı iyi model olmuş. O gösterge gayet <laughs> çok iyi ya. Göstergesi bunun. Arkadaşlar bunun sesi inanılmaz. Oğlum spoiler yerinden oynuyor. Tuttum, yerinden çıkacak. Arkadaşlar tam bir otoban faresi gibi bu. Çok iyi. Ses muhteşem. yüz doksan bir top speed'i görüp sonra minik bir drift atalım bununla. iki yüz beş. Azıcık yavaş çıktı diğerlerine göre tabii ki sanki. Ah, tam da drift atma yerine gelmişiz ha bu arada. iki yüz yirmi altı. Kimse yok burada. Biri olsaydı online'da yanlardık şimdi. iki yüz otuz. Geliyoruz.
Yanlayamadım bu arada. X beş çekil oradan X beş. Biraz arkadan başka bir oyuncu geldi bu arada arkadaşlar. Beni izleyecek şimdi. Ben yapamıyorum. Yanlamıyor abi, yanlamıyor. Biraz güçlendirmek lazım. Evet, çok zayıf kalıyor arkadaşlar. Ya ben acaba iki bin şey modelini seçtiğimde bu yanlamıyor mu ya? Diğeri mi yanlıyordu? Allah Allah. Arkadan adam geliyor, bir türlü yanlayamadık. Adam geldi abi, ben yanlayamıyorum. Adam yanlıyor. <laughs>
Dostum arabayı değil.
Ya yanlamıyor. Arkadaşlar S iki bin. Bakın adama bakın. Adama bakın, adama bakın, adama bakın, adama bakın arkadaşlar. Bu da S iki binde arkadaşlar ve bugün Honda bölümü yaptım. Hondacılar sizin için de. Şimdi arkadaşlar burada adam yanlıyor ya. Biz de gelip hemen B M W'yi alalım. Burada B M W'de yanlayalım arkadaşlar. Onun peşinden bekle. Arkadaşlar en güzeli bu yanlıyor. Abi çok iyi yanlıyor M üç ya. S iki bini belki biraz güçlendirmemiz gerekiyordu yanlaması için. Tam bilmiyorum ama. Abi B M W çok iyi yanlıyor. Şimdi onun peşine yanlayalım. Heh. on numara geliyor, on numara geliyor, on numara geliyor. Ondan daha iyi yanlıyoruz şu anda. Ondan daha iyi yanlıyoruz şu anda. O da iyi yanlıyor he.
Dostum fena.
Woohoo! <laughs> Oğlum yoldan çıktın sen. Öyle yanlanmaz. Bak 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 izle bak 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 bak. Arkadaşlar tabii klavyeyle bu kadar oluyor. Daha iyi yapmak için daha farklı bir araba almak lazım. Belki e, ya da şey vites geçişlerinde manuele getirmek lazım. B M W çok iyi anlıyor ya. <laughs> Adam dağlara taşlara gitti. İzle bak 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 bak. <laughs> Tabii tabii bence vitesle alakalı. Heh, şimdi daha iyi oldu. O oradan yanlasın, ben de buradan yanlayayım bari arkadaşlar.
Dostum yapıştır.
<laughs> Karşılıklı yanlayalım dur. Geliyor. Yapıştır. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar gelip şuraya gerçekten saatlerce böyle yanlıyorum ve aşırı eğlenceli ya. <laughs> iki M üç yanlıyoruz şu an. Biri yeni nesil, biri eski nesil M üç. <laughs> Bir kere daha yanlayacağım arkadaşlar. Kaydı bitiriyorum. Abi oyunu şeye çevirdim. Vay, bu iyiydi. Bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi. Karşılıklı iyi geldik. Tam onun geldiği noktada yanlayalım. Tam onun geldiği noktada yanlayalım. bir, iki, üç. Wow. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Yap işte. Wow. <laughs> Adam ağaçları devirerek yanlıyor. Ben de onun gibi yanladım. Geliyor, geliyor, geliyor. Bir kere daha geliyor. Yapıştır, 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 yapıştır. Vay. Bir kere daha yapacağım son. Vay. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm ne bölüm olsun? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Mercedes bölümü yapabiliriz. Mercedes'i yaptık mı unuttum, tam hatırlayamadım gibi. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adam bu arada hala yanlıyor arkadaşlar. <laughs> Adam hala yanlıyor. Bay bay. Görüşürüz.